Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli Mesnevî Mevlevî kanalımızın güzide takipçileri, herkese hayırlı vakitler diliyorum. Cuma gecemiz mübarek olsun. Bol salat şerifelerle geçireceğimiz muhteşem bir cuma gecemiz olsun inşallah. Zikirle, tefekkürle, duayla, taatle, okumalarla ve güzel bir zaman dilimi içerisinde geçireceğimiz güzel bir cuma gecemiz olsun inşallah. Dua eder, dua bekleriz bu arada. Sevgili dostlar, konularımız önemli ve bazı konularımız çok çok önemli olduğu için 2-3 konuda biz bunu işliyoruz. Alfabetik sıraya göre gidiyoruz zaten. Ahde vefayı işlemeye devam ediyoruz. Dün de işlediğimiz gibi. Bugünkü konu başlığımız yine ahde vefa ve antlaşmaya bağlılık olacaktır inşallah. Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin diyor ve dersimize geçiyoruz. Estaizu billah, bismillah. Kâle Allahu Teala fil kitabil kerim. Yine o müminler emanetlerine ve ahitlerine sadakat gösterirler buyurmaktadır Rabbimiz mübarek Müminun suresinde. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İman kendisine can güvenliği konusunda eman verilen bir kimseyi ihanet ederek öldürmeyi engeller. Evet, demek ki iman o kadar önemli bir cevherdir ki kendisine can güvenliği konusunda eman verilen bir kimseyi ihanet ederek öldürmeyi engeller. Demek ki iman olan bir insan kendisine gelip sığınan bir insanı canına kıymaz ve kendisine ihanet etmez. Çünkü imanı var ve Rabbinden korkar, ona iman eder. Bir cana da kıymaz. Çünkü bir cana kıyan bütün bir insanla kıymıştır. Allah nezdinde bütün insanları katletmiştir. Onun için imanı olan bir insan kendisine sığınan bir insana ihanet etmez ve kendisini canını almaz buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Asr-ı Saadet'e geçiyoruz şimdi de. Mutluluk asrında bakalım konumuzla ilgili nasıl bir kıssa geçmiştir o güzel zamanda. O mutluluk asrına gidelim şimdi de. Mekkeli müşrikler adına Süheyl bin Amr Hazreti Peygamberle 10 yıllığına Hudeybiye Antlaşması'na imza atmak üzereydi. Antlaşma metni henüz hazırlanırken Süheyl bin Amr'ın oğlu Ebu Cendel ayaklarına vurulmuş pranganın zincirleriyle sıçrayarak çıka geldi. Allah Resulü'nün aleyhisselam huzuruna İslam'ı kabul ettiği için prangaya vurulmuş olan Ebu Cendel müşriklerin ellerinden kurtulup çok yakınına Hudeybiye'ye kadar gelmiş olan Hazreti Peygamber aleyhisselam sığınmıştı.
Ancak Hazreti Peygamber Aleyhisselam'la Mekkeli müşrikler arasında imzalanmak üzere olan antlaşmada Mekkelilerden Hazreti Peygamber'e sığınmaların İslam'ı kabul etmiş olsalar dahi, sığınanların İslam'ı kabul etmiş olsalar dahi Mekkelilere geri verileceğine dair bir madde vardı. Evet, yani müşriklerden kurtulup Peygamber Efendimiz'e sığınıyor ama maalesef o dönemde de işte antlaşma yapılıyor Müslümanlarla müşrikler arasında. Bir madde var ve bu maddeye göre de onun geri verilmesi gerekiyor, geri iade edilmesi gerekiyor. Tarafların antlaşma üzerinde konuştukları esnada gerçekleşen bu iltica üzerine Süheyl antlaşma gereği oğlu Ebu Cendel'in kendisine teslim edilmesini istedi. Müslüman olan Ebu Cendel müminlere yönelerek yalvardı. Kendisine işkence edildiğini söyledi. Zaten ne kadar çok işkenceye uğradığı her halinden belliydi. Yürekleri parçalayan bu manzara karşısında Hazreti Peygamber Aleyhisselam Ebu Cendel'in babasına teslim etmek istemedi. Hatta Ebu Cendel'i kendi yanlarına aldıktan sonra antlaşmayı imzalamasını ona teklif etti. Ancak Süheyl bunu kabul etmedi. Sonunda Ebu Cendel'i müşriklere teslim eden Hazreti Peygamber Aleyhisselam üzerinde antlaşma üzere oldukları bir ahdi yerine getirdi ve Ebu Cendel'e sabretmesini tavsiye etti. Ebu Cendel'in yakarışı orada bulunan müminleri ağlattı ise de bir süre sonra durum Müslümanların lehine döndü. Elhamdülillah yine demek ki durumlar düzelmiştir ve Peygamber Efendimiz sırf antlaşmayı bozmamak için bu mecburiyetten dolayı Peygamber Efendimiz sahabesini tekrar geri gönderiyor ve ona sabretmesini tavsiye ediyor. Ve sonradan da elhamdülillah durum Müslümanların lehinde sonuçlanıyor. Buradan biz bunu çıkarıyoruz. Yani bir antlaşma yapılmışsa neye mal olursa olsun yerine getirmesi gerekiyor. Karşı taraf müşrik bile olsa, kim olursa olsun Müslüman birisiyle bir antlaşma yaptıysa bu antlaşma metnine de sadık kalması gerekmektedir diyoruz ve kıssadan hissemize düşenlere geçiyoruz şimdi de. Emanetlere verilen sözlere ve yapılan antlaşmalara sadık kalmak müminlerin ayrıcalıklı vasıflarındandır. Demek ki emanete riayet etmek ve sözlere yapılan antlaşmalara sadık kalmak müminin bir ayrıcalığıdır. Söz verdiğinde sözünde durmak mümin için dünyada onur ve güven, ahirette ise mükafat vesilesidir. Evet, demek ki dünyada sözünü yerine getirdiğin zaman onurlu bir mümin oluyorsun, itibar sahibi oluyorsun ve insanlar senin sözüne güveniyor.
Ahirette de mükafat vesilesidir. Yani büyük bir mükafat elde edeceksin. Ahde vefa göstermek, verilen sözde durmak, toplumda güven ve itimadı tesis ederken buna muhalif davranmak kargaşa, huzursuzluk ve güven kaybına neden olmaktadır. Gerçekten günümüzde bu da çok itibarsızlaştırılmış bir şey. Yani söz veriyor, ondan sonra sözünü yerine getirmiyor. Bekle diyor filan yerde veya filan şey yapacağım diyor mesela. Karşı tarafı bekletiyor, kendisi ortalıkta yok. Ya da herhangi bir şey yapacak beraber bir kardeşiyle ya da bir güzelliğe imza atacak mesela, zamanında gelmiyor ya da sözünü yerine getirmiyor. Bu da onun itibarsızlaştırıyor ve insanların kendisine olan güvenini azaltmış oluyor. Bu da kendisi için aslında zararlıdır. Kişinin lehine de aleyhine de olsa yapılan antlaşma ve verilen sözlere sadık kalması gereklidir. Aleyhinde de olsa lehinde de olsa madem ki bir şeye imzanı bastıysan o zaman imzana sadık kalacaksın ve sözünü yerine getireceksin. Az önceki kıssada da gördüğümüz gibi müminler ağlamıştır. Mesela sahabinin durumunu işkence çekerek koşmuş gelmiş, oradan kaçmış. Peygamber Efendimiz gibi yüksek merhamete ve şahsiyete sahip bir insan bile sırf antlaşma metnine sadık kalmak için sahabesini geri göndermiştir ve sabretmesini söylemiştir. En nihayetinde de zaten olay Müslümanların aleyhinde sonuçlanmıştır elhamdülillah. İşte biz bu fedakarlığı gösteremiyoruz. Onun için de sıkıntılar yaşanıyor maalesef bu dönemlerde. Evet, son maddemizde okuyup konumuzu nihayete erdirelim inşallah. Hayır zannettiğimiz şeylerde şer, şer zannettiğimiz şeylerde ise hayır olabilir. Evet, bazen bazı şeyler hoşumuza gitmeyebilir. İstemeyerek de olsa biz bir antlaşmaya imzamızı basabiliyoruz ama sonradan bakıyoruz ki neticesi güzel olmuştur. Bazı şeylerde çok isteriz ama sonucu güzel olmaz. Onun için sonucunun da başının da ortasının da hayırlı olması için Rabbimizden dua isteyelim. Rabbimizden yardım isteyelim. Ve ahitlerimizi, sözlerimizi yerine getirelim ki hem dünyada onurlu ve itibarlı yaşayalım hem de ahirette de Rabbimizden bol bol mükafat alanlardan olalım inşallah. Rabbim nasip ederse yarınki konumuz da yine ahde vefa ve fedakarlık olacaktır. Ve böylece konumuzu nihayete erdireceğiz inşallah. Şifalı, faydalı ve tesirli olmuştur diyor ve konumuzu noktalıyoruz. Allah'a emanet olun. Cuma gecemiz mübarek olsun.